Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni fragman fotoğrafları, yeni bölümden en çok merak edilen sahneler, işte yepyeni haberler. Uzak Şehir'den öyle bir fragman geldi ki herkes şok oldu. Boran ayaklanmış, Ecmel her şeyi öğrenmiş. Cihan Deniz'i ise kaçırıyorlar. Tabii ki bölümle ilgili araştırmalarımız devam ediyor. Sizlere tüm yenilikleri aktarmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.